Evet, merhabalar herkese. Bu videomuz ilk videomuz olacak. Bu ilk videoda makromenin temel düğüm tekniklerini öğreneceğiz. Onun üzerinden çeşitli çalışmalar yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle makromeye başlarken iplerimizin hepsini bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi hazır bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Bütün ipleri. Şimdi ben şöyle bir düzenek kurdum. Bunları iplerimizi kaldırıyoruz. Şurada bu tahtamızın üzerinde makrome düğümlerimizi çalışacağız. Öncelikle kesmiş olduğumuz ipleri az önceki gibi gösteriyorum burada. Bu normal sıradan bir ip, dümdüz bir ip. İki kesmiş olduğumuz ucunu böyle yapıp şu şekilde bütün iplerimizi ikiye katlıyoruz. Öncelikle kare düğüm tekniğiyle başlayacağız. Bunun için bu şekilde görünen iki tane ipe ihtiyacımız var. İlk başlangıç düğümünü de tahtamızın üzerine atmayı öğreneceğiz. Hemen ona geçiyorum. Uçlarını birleştirdiğimiz ipimizi alıyoruz. Bütün olan kenarını arkadan, tahtanın arkasından geçirip böyle. Sonra da diğer uçlarını bunun içinden geçirip çekiyoruz. Evet. Artık ipimizi bağlamış olduk. Diğerini de aynı şekilde yapalım. Hemen bir diğer ipi daha. Evet, şimdi kare düğüm tekniğine geçiyorum. Bağlamış olduğumuz bu iplerden ortadakiler ortada kalacak. Bunlar yanlara ayrılıyor. Öncelikle sol taraftakini böyle Şu pozisyona getiriyoruz. Sağ taraftaki ipimizi aldık. Bunun üzerinden duracak. Ucunu alıyorum. Altından çapraz karşıya çıkartacağım ve çekeceğim. Sonra az önce soldan başlamıştım. Yani bu işlemi yapmıştım. Şimdi sağdakini yapıyorum. Sağdakini daire şeklinde yapıyorum. Bu bunun üzerinden geliyor. Bu taraftaki ipin ucu altından çapraz karşıya dairenin içinden çıkartıyorum ve çekiyorum. İlk kare düğümümüz oldu. Zaten şeklinden dolayı ismini koyalım onu. Kareye benzer bir düğüm. Bunu istediğiniz kadar aşağıya uzatabilirsiniz. Sağ, sol, sol, sağ şeklinde. Ben solla başlamıştım. Az önce sağ yapmıştım. Şimdi tekrar solla yapıp biraz bunu uzatmak istiyorum, motifi görebilirsiniz diye. Solu yaptım. Sırada sağ var. Sağı yaptım. Tekrar solu yapıyorum. Tekrar sağı yapacağım. Evet. Böyle aşağıya kadar istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bu kare düğümdür. Şimdi kare düğümümüzü bir sol bir sağdan yapmıştık. Peki biz bunu hep soldan ya da hep sağdan yaparsak nasıl olur? Hemen gösteriyorum. Aynı düğümü tekrarlıyoruz. Ortadakiler sabit kalıyor. Bunu üstten geçirdim. Yine soldan başladım. Aldım bunu alttan geçiriyorum. Ben şimdi bu kare düğümü hep soldan yapacağım.
İkinci düğümü attım. Üçüncü düğümü attım. Tekrar sol. Dördüncü düğümü attım. Beşinci düğümü atıyorum. Altıncı düğümü attığım zaman göreceksiniz ki bu böyle düz durmuyor. Sanki böyle dönmeye başladı gibi. Dönerli olacak bu modelimiz. Birçok modelde görmüşsünüzdür. Bu dönen şey nasıl yapılıyor diye. Eskiden bunun bir adı vardı. Kedi merdiveni mi denirdi? Neydi? Döner döner bir şeydi. <laughs> Başka kağıt sanatında kullanılan onun gibi bir şey. Aynı soldan devam ettiğim sürece bu daha da fazla dönmeye başlayacak. Devam edelim şimdi. Gördüğünüz gibi aynı düğüm aslında. Burada önce sol sonra sağ veya elinize hangisi kolay gelirse ya da şöyle söyleyelim, sol sağ şeklinde çalıştığınız zaman dümdüz bir şekilde aşağı iner. Burada aynı taraftan yaptığınız zaman hep aynı taraftan, isterseniz sol isterseniz sağ, hep aynı taraftan düğüm attığınız sürece bu örgümüz, bu düğümümüz bu şekilde dönerli bir şekilde aşağıya inecektir. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu modelleri kullanırken bakın, düğüm attığım ipler ne kadar kısa kaldı. Oysa ki ortadaki ipler hala ilk bağladığım boyutlarında uzun bir şekilde duruyor. Bu örneği, bu düğümleme tekniğini kullanacaksanız mutlaka ve mutlaka yan kenardaki iplerinizin biraz daha uzun bırakmanız gerekiyor ki çünkü sürekli aynı iplerle düğüm attığınız için o ipler kısalacaktır. Bakın artık ben bu iple neredeyse bir sonraki düğümü atamayacak duruma geldim. Çünkü çok kısaldı. Şimdilik bu iki düğümleme tekniğiyle bırakıyorum bu videomuzu. Teşekkür ediyorum.